İdo TV'de İdo Tatil başlıyor. Bugünkü durağımız Türkiye'nin turizm yıldızı Çeşme. Ilıca'da Halk Plajı'ndayız.
Gördüğünüz gibi eşsiz renkte bir deniz, harika bir kum rengiyle yaz tatilini geçirebilirsiniz diyoruz.
Programımızda ayın Ege Oteli, Grand Yazıcı Marmaris Palace. Programımızda ayın eğlence mekanı Marmaris Yazıcı Palace Beach. Ilıca'nın limanında minikler de yelken öğreniyor.
Bir aylık sıkı bir kursla laser ya da yelken öğrenilebiliyormuş.
Pırlanta plajındayız. Programımızda ayın oteli Majestic Kulüp Likya Botanika. Programımızda ayın oteli Majestic Kulüp Tarhan Beach. Çeşme'nin en özel yerlerinden biridir Dalyan. Dalyan deyince balık restoranları gelir akla. Levent'in yerine konuğuz. Serkan Bey'le bu harika mezeleri konuşuyoruz.
Dededen kalma bir mekandır burası. 1980'den beri Türkiye'nin her yerinden gelen misafirlerimize hizmet vermekteyiz. Genelde balık ürünleri üzerine devam etmekteyiz. Gördüğünüz gibi böyle çok değişik ara mezelerim ve deniz mahsullerim bulunmaktadır. Kimyonlu balık dediğimiz büyük bir 15-20 kiloluk bir balığı kesip inceleyip kimyona yatırıyoruz ve güneşte bunu kurutuyoruz. Bir 15-20 gün süreç geçtikten sonra Bunu servise sunabiliyoruz. Ondan sonra Girit kabağımız var. Bunu babam bahçesinde yetiştirir. Bizim buraya gönderir. Enginarımız var. Bizim Çeşme'ye aittir bu. Özdür. Ondan sonra Rum ezme dediğimiz Yunanlardan çaldığımız bir mezedir bu. Peynirli, çok hafif acılı baharatlı, kabaklı cevizli baharatlı, o da kendi şeyimiz, bahçemizin mahsulüdür. Ondan sonra güneşte kurutmuş olduğumuz büyük balıklardan lakerinyos diyoruz. Çok sonu gelmiyor. Yani artık bu işin çıtası da yükseldi. Her dakika bir şey çıkartıyoruz. Her gün mutfakta demolarla uğraşıyoruz. Çok değişik 75-80 çeşide yakın ara sıcaklarım var.
Dalyan'da bu tip güzel mezeler, deniz ürünleri yani Çeşme'de, Dalyan'da da nerede yenir?
Levent'in yerine bekleriz. <laughs> Yolunuz düşerse muhakkak herkesi misafir etmek isteriz. Lütfen herkes bu lezzetlerden muhakkak tatmalı derim ben. Yani pişman olmayacaksınız.
Programımızda ayın en iyi plajı Aytaş Beach. Yaz sezonu boyunca 10.30-18 saatleri arasında hizmet veren Aytaş Hotel Garden Beach tatilinizin en keyifli anları arasında yerini alacak. Eşsiz mavilikteki denizi, harika plajı, 250 araçlık otoparkıyla Aytaş Hotel Garden Beach sizleri bekliyor. Programımızda ayın Ege Oteli Palm Court Suites Sarımsaklı. Ege'nin sonsuz mavilikleri sizi çağırıyor. Palm Court Suites Sarımsaklı. Çeşme'nin en özel yerlerinden biri de hiç kuşkusuz Çiftlik ve Altınkum. Bölgede bulunan en güzel Beach Club'a gidiyoruz. Fun Beach Club'tayız. Fun Beach Club'tan harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Bu yaz Fun Beach Club'a gitmeden tatili bitirmeyin diyoruz ve bir programın daha sonuna geliyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar.